Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Ee, bu videoda biraz sesim e, biraz fazlasıyla kötü gelecek olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Büyük ihtimalle bir kalınlaşacak, bir incelecek. E, kusuruma bakmayın şimdiden diyeyim. E, klasik açılımlardan biraz farklı açılımlar yapıyorum. İlk kez denk geldiyseniz eğer bu e, kanaldaki tüm tarot okumalarını hem tarottan gelen bilgiyi hem de kuantum alandan gelen bilgiyi birleştirerek e, açılımlarımı yapıyorum. Sohbet de ettiğim, kart bilgilerini anlattığım, gereken bilgilerin akmasını e, sağlamaya aracı olmaya niyet ettiğim bir kanal ve açılım olacak. O yüzden şimdiden çok konuşma sevmiyorsanız, <laughs> e, sohbet sevmiyorsanız başka kanallara sevgiyle gidebilirsiniz. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişilerin arasında şu an neler oluyor bunlara bakalım. Yalnız, terk edilmiş, yalnız, kaybolmuş, sessizlik, anahtar, imparatoriçe ve asılan adam. Şimdi genel olarak baktığımızda şu anki enerjileri aslında iki tarafın da sessiz sakin olduğu enerjilerde diyebiliriz. Genel olarak iki tarafta kendini ciddi şekilde yalnız hissettiği bir sürecin içerisinde. Bu öyle bir yalnızlık ki aynı alanda olsanız bile, yani olunsa bile, örneğin aynı evin içerisinde bile olunsa, bir sürü kişiyle bile aynı evde olsanız kendinizi mutlu hissetmediğiniz bir alandaysanız ya da enerji olarak sizinle uyumlu bir alan değilse burada kendinizi yalnız ve mutsuz hissetmeniz çok çok normal. Ee, burada böyle bir enerji var. Aslına bakarsanız öyle bir şey var ki İmparatoriçe kartıyla beraber e, burada daha çok bir tarafın e, Bu açılımı kim için ya da ne için dinliyor olursanız olun. Yani üçüncü kişi ister aklınızdaki kişinin eşi olsun, ister kendi annesi olsun, ister başka bir şey olsun, iş hayatıyla ilgili olsun, fark etmiyor. Karşısındaki kişi otorite sergileyen bir enerji olarak geliyor. Buradaki otoriteyi hani o söylüyor, herkes yapıyor gibi değil ama şimdi anne gibi düşünün. İşte öyle ya da böyle bir saygı duyulma tabii ki değişiklik gösterecektir herkes için ama işte anne nedir evin içinde? Saygı duyulacak kişidir. Ya da işte e, örneğin bu eşi olabilir ama eşi bile olsa eşini annesi gibi görüyor olabilir. E, ya da işte çocukları vardır, orada anne enerjisi olduğu için ya da böyle kabul ettiği için her şeyi kabul eden bir enerjiye dönüşmüş olabilir. Yani burada demek istediğim bir tarafın otorite kurduğu e, ama annelik enerjisiyle kurduğu bir otoritenin olduğu, e, aslında iki tarafın herkesin sessiz sakin kalmaya çalıştığı, kendini yalnız hissettiği, daha çok böyle herkesin kendi alanında durduğu, suya sabuna dokunmamak denir ya, böyle bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Bunun da en büyük sebebi aslında bir şeyleri idare etmek zorundalığı. Yani anahtar. Bir şeyleri devam ettirmek zorundaysak burada işte sessiz sakin kalıp işte onun gönlüne göre davranmalıyız gibi bir enerjinin olduğunu söyleyebiliriz. Kendi durumunuza göre alın lütfen. Şimdi bunun sebebi ne? Neden bu durumun içerisindeler, buna bakalım. İyileştirme, şifa, bedes, şüphe ve ermiş kart. Şimdi bedes kartı adaletsizliklerden ve tersliklerin arka arkaya çıkması, şey gelmesinden bahseder. Şimdi yakın geçmişte ciddi bir şüpheli bir sürecin içerisinden geçirmiş. Geçmiş, yakın geçmişte de bir yalnızlık durumu varmış ama buradaki yalnızlığın içerisinde taraflardan birinin mutlu bir yalnızlığı olduğu ortaya çıkmış diyebiliriz. Buraya bir kart alacağım sadece. Daha da burayı netleştirmek istiyorum. Ermiş kartı için. Yani şu anki gibi, gibi bir yalnızlık varmış ama e, örneğin burada işte e, bir aile için dinliyorsanız aile içerisinde yalnızlık e, olarak görünse de iletişim aile içerisinde olmasa da örneğin sizinle beraber huzurlu ve mutlu olduğu bir sürecin içerisinde olduğunu öyle ya da böyle sizin tabii ki farkınızda olmayabilir belki kişi ama e, partnerinin ya da eşinin başka bir alanda mutlu olduğunu fark ettiği bir süreç ortaya çıkmış diyebiliriz. Büyücü kartıyla beraber e, taraflardan biri daha da güçlendiği bir sürecin içerisine girmiş. Şimdi bir taraftan bazı şeyler ortaya çıkmış, bir taraftan da şüpheyle beraber yapılan araştırmalar, işte değerlendirmelerle beraber, örneğin bazıları işte e, aldatma, aldatılma ile ilgili şüpheleri varsa Bunların üzerine gitmiş olabilir. Bunlarla ilgili bazı şeyler ortaya çıkarmış olabilir. Ee, ya da burada adaletsizlik kartı geldi ya. Ee, yakın geçmişte şüphelenilen bazı şeylerle ilgili e, yapılan araştırmayla beraber, yani sorgulama, araştırma, o şüphenin artmasıyla beraber gerçekten de gizlenen, adaletsizce yapılan bir şey ortaya çıkarılmış olabilir ve bunu bir koz olarak taraflardan biri kullanıyor olabilir. Her ne olursa olsun ortaya çıkan şeylerle beraber adaletsizliğin üstünün kapatılma isteğiyle genel manada yeni bir başlangıç yapma isteği içerisine girilmiş. İki tarafta şey, üç maymun var ya, e, konuşmuyor, duymuyor, bilmiyor. O şekilde takıldığı bir sürecin içerisinde herkes. Herkes kendi alanında. Hani şey dedim ya, evde dursun öyle. E, hani huzur, mutluluk olmasına gerek yok ama evlilik devam etsin gibi bir genel manada bir e, düşünce yapısı vardır ya. Böyle bir durumun olduğunu söyleyebiliriz. E, her ne yaşanmış olursa olsun, belki aldatma, aldatılma ortaya çıktı. Belki parasal olarak bir şeyler arkadan çevrildiği ortaya çıktı, hiç fark etmiyor. Her ne olursa olsun üstü kapatılarak yeni bir başlangıç yapma isteği içerisine girilmiş. Bir taraftan işte o yüzden bir tarafın eli çok güçlüyken diğer tarafta susup en azından işte orada kendi kendine takılsın gibi bir enerji var diyebilirim. Şimdi üçüncü kişiye karşı amacı ne aklınızdaki kişinin, buna bakalım. Bakın uzlaşma kartı geldi zaten. Papyrus kartı geldi. Şimdi öncelikle burada daha çok üçüncü kişiyi, hani biraz önce dediğim gibi sessiz sakin tamam dursun, ben kabul ediyorum. O gücünü kendi orada e, sağladığını düşünsün. O mutlu olsun e, kendi çapında. Kimse kimseye işte bulaşmasın. Sakin bir enerji geçirelim. Şey, açılım başladığından beri böyle bir bıkkınlık enerjisi var. Yani burada iki taraf da birbirine karşı o kadar bıkmış ki. Yani e, tabii ki üçlü durumlarda sadece partner için dinlemiyor olabilirsiniz. Fark etmiyor. Aile bile olsa, iş bile olsa öyle bir bıkkınlık var ki iki tarafın da birbirine karşı. Yani çok yüksek bir enerji olarak geliyor bu. Şimdi amaç olarak baktığımızda aslına bakarsanız özellikle bir aile için dinliyorsanız, çocuklar varsa çocuklardan kaynaklı bir anlaşma enerjisinin olduğunu söyleyebiliriz. Niyetinin olduğunu aklınızdaki kişi için. Ee, böyle bir durum yoksa eğer e, yani çocuk yok diyorsanız eğer, burada daha çok işte o hesaplaşmayla ortaya çıkan belki bazı belgeler, bazı durumlar aklınızdaki kişinin işine gelmeyen bir enerji ortaya çıkarmış olabilir yüksek seviyede. Bunu biraz kendi lehine çevirebilmek adına daha çok suyuna gitmek işte. Yani şuraya kadarki alanın hepsi e, aman huyuna gidelim işte bir şey yapmasın, aman huyuna gidelim, sessiz sakin herkes kendi hayatına devam etsin ama iki tarafın da aynı şekilde enerjisi birbirine karşı. Anlaşma isteğinin olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü kişinin amacını aklınızdaki kişiye karşı.
Habersiz. İkiz Alev'in henüz hazır değil. Ego dedi. Sonuç, karar, ay, örtün ve tılsıması. Şimdi aslında ne kadar güçlü dursa da, gücü elinde tutuyor olsa da, her ne sebeple ya da her ne olursa olsun, neyi kullanıyor olursa olsun korkusu çok yüksek. Şimdi burada terk edilme ya da ayrılmakla ilgili ciddi korkuların olduğunu söyleyebiliriz. Korku enerjisi çok yüksek geliyor. Ee, ve burada birazcık şöyle bir korku da var. Özellikle bir aile yapısı için dinliyorsanız eğer, e, örneğin diyelim burada bir aldatma, aldatılma gibi bir durum var ve bunu e, örnek veriyorum işte erkeğin ailesi duyarsa ya da e, kadının kadın aldatılmıştır. Erkek, e, kadının ailesi erkeğin aldattığını duyarsa çok ciddi şekilde aileler arasında da sıkıntılı süreçler çıkacaktır örneğin. E, o yüzden bunun duyulmaması adına ciddi bir örtme, kapatma isteğinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani genel olarak aslında üçüncü kişi bir şeyleri kapatma isteği içerisinde, ne kadar böyle bunu kullanıyor olursa olsun kendi lehine kullanıp başkalarının bunu duymasını çok da tercih etmediği bir sürecin içerisinde bununla ilgili de korku var. Aynı zamanda e, hani bazı insanlar blöf yapar ama e, korku da olur ya, hani işte anlarsa e, ya da işte e, ya da önemsemezse e, gibi bir durum olur ya, burada böyle bir şey de var. Yani şu ana kadar ben tutuyorum şu an elimde ama e, bu süreçten sonra işte belli bir süre sonra e, artık e, neyle e, şey yapıyorsa, tehdit ediyorsa ya da neyi öne seriyorsa eğer işte çocuklar olur, bilmem ne olur, başka şey olur. Bir süre sonra bu kozu elinden kaybederse ne yapacağını düşündüğü de bir süreç var diyebilirim. Ego yaptığı da bir süreç var. Egoyu daha çok e, çevresindeki insanların pek de duymasını istememesi olarak da yorumlayabiliriz. E, ama en net olarak e, dediğim gibi kendi içinde eline geçen bu durumu kullanıp e, aklınızdaki kişiyi kendi alanında tutmak, yeni ve daha uzun süreli olabilecek şekilde bir başlangıç ya da ilişkinin devam etmesini isteme durumu var diyebilirim. Ortak enerjilerine. Yani burası zaten aslında birçok şeyi anlatıyor. Şimdi kontrol kartı geldi. İlham perisi, balık. Balık ikilemde kalmaktan bahseder. Aynı zamanda finansal durumlardan, şanstan da bahseder. E, kule kartı ve kılıç yedilisiyle aslına bakarsanız çok net bir şekilde iki tarafında birbirine sıfır güveninin olduğu, arkadan işlerin çevrildiğinin, e, birbirlerine karşı çevirdiklerinin ikisi de farkında. Yıkılan birçok şeyin olduğunun da çok çok net farkındalar. E, burada e, şu an enerjisinde iki tarafta birbirleriyle ilgili güvensizlik çok yüksek. Maddi olarak da korkuları var birbirlerine karşı. Yani şöyle işte örneğin ortak bir bütçeleri varsa iki tarafta işte ya o paraya bir şey yaparsa işte erkek de diyordur, kadın da diyordur. İki tarafında o kadar ciddi bir güvensizliğin içerisinde olduğu bir sürecin içerisindeler ki. O kadar yapay bir sürecin içerisindeler ki.
Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar iki tarafta e, kendine göre karşısındakini. Şimdi devam edelim. Aklınızdaki kişiyle sizin ilişkinizdeki şu anki enerji ne, buna bakalım. Şimdi burada çok uzun konuşmayacağım ama e, genel olarak hayatla ilgili şeylerde de e, karşınızdaki e, herhangi birileriyle ilgili yaşadığınız şeyleri bence bir fragman gibi düşünebilirsiniz. E, tabii ki e, her zaman herkes için yüzde yüz geçerli olacak diye bir şey yok ama şunu unutmayın. Karşınızdaki gördüğünüz senaryo neyse orada gerçekten o senaryonun değişmesi için bir şeyler yapılmazsa, şey gibi şu, şu anki Türk dizileriyle ilgili eleştiriler falan yapılıyor ya. E, ben çok, hatta ben televizyon hiç izlemem, sadece oğlum maç vesaire açarsa e, onun için açıyoruz ya da çizgi film için açarsak o da çok nadir. E, ben Murat Soner'i takip ederim severek. E, onun sayesinde zaten izlemiş kadar oluyor insan. E, işte buradaki enerji öyle bir şey ki orada e, sabit şeyler olur ya, işte e, doğu, doğu kültürü gibi, doğu kültürü de demeyelim de işte aşiretler bilmem neler vesaireler. E, her dizinin neredeyse hep aynı ya, kişiler az çok kişiler değişiyor. E, onun yerine başka kişiler koyup senaryolar aynı şekilde devam ediyor ya. Şimdi bunu neden söyledim? Şimdi bakın e, burada şuradaki senaryoyu görüyoruz ya. Burada yaşananları şahitlik ediyorsunuz ya. Bu sadece açılımın ortak enerjide çıkanı. Belki siz bu enerjinin içerisinde belki diyorsunuz ki evet karısını aldattı, evet kocasını aldattı, evet karısından para kaçırdı ya da işte bilmem ne yaptı. Daha ayrıntısını siz belki biliyorsunuz ya, kendi hayatınıza, kendi yaşadığınıza göre. E, o süreçlerde e, bir şeylerin değişmesi adına adımlar atılmazsa ve siz bunlara sadece seyirci kalırsanız eğer, hem kendi hayatınızla ilgili, yani burada biz sadece kendi hayatımızı değiştirip dönüştürebiliriz. Biz karşımızdaki partnerlerimizi seçtiğimiz o enerjinin ne olduğunu fark edip orayı şifalandırırsak hayatımızda bir şeyler değişir. Karşımızdaki insanlarla ilgili de o insanlarla herkes e, her şeyi yaşayabilir bu hayatta. Ama önemli olan yaşadığı şeyden sonra durup dersini alıp ne yapmalıyım değiştirmek için, e, daha iyiye gidebilmek için ne yapmalıyımı sorgulamalı. Bu sorgulamayı yapmadan karşınızdaki kişi e, size gelirse örneğin ve siz de kendi hayatınızda değişim ve dönüşüm için adımlar atmazsanız o senaryonun, o izlediğiniz o fragmanın bir değişiğini siz kendi hayatınızda yaşayabilirsiniz. Bazen rol değişir. Oradaki kadınla erkek, işte örneğin kadın aldatır, erkek aldatılır. Sizde de tam tersi olur.
Bunu söylüyorum çünkü bir şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğini lütfen unutmayın. Şu an burada izlediğiniz şey bu olabilir karşınızdaki kişinin hayatında. Ama e, özellikle bunu söylerken de biraz e, şunu da e, söylemek için, yani fark etmeniz için, karşınızdaki kişiye kızıyorsanız, yargılıyorsanız, öfkeleniyorsanız, karşı tarafın partneri olur, karşı taraf olur, fark etmiyor. Bu duygulara çok çok dikkat edin e, ki yarın bir gün sizin de hayatınızda bunlar karşınıza gelmesin. Devam ediyorum. Ee, şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkiniz hangi durumda demiştik. Seyahat, e, yeni deneyimlere hazır olun dedi, işaretler, kale, yıldız ve güneş kartı. Sizin alanınız birazcık daha e, egosal olarak rahatlamış gibi görünüyor ama genel olarak biraz böyle sıkışmış bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Yıldız kartı bize karmalardan bahsediyor olabilir. Ee, burada şöyle garip bir, yani garip demeyeyim ama şöyle bir enerji var. Aslında yalnızlıkla beraber mutluluk var. Bu ne demek? Şimdi buradaki enerji öyle bir şey ki o tarafın hayatında da ortaya çıkan şeylerle beraber aslında birçok şeyin değişmeye başlayacağının farkındasınız. Şimdi belki e, örneğin karşı taraf evliyse fiziki olarak çok yan yana gelemediğiniz bir süreç ortaya çıkmış olabilir. Bir yalnızlık durumu ortaya çıkmış olabilir. Ama farklı bir e, ego tatmini ya da mutluluk hissettiğiniz bir sürecin içerisindesiniz diyebilirim. Sistem aslında genel olarak ilişkinizle ilgili birçok işareti size gönderiyor. Özellikle güven konusuyla ilgili bakman gereken birçok şey var dediği bir durumun içerisindesiniz aslında. Özellikle burada yaşanan şeyler her neyse. Bakın güneş kartı şifadır, iyileştirmektir ama güneş kartı aydınlatmaktır da. İlla direkt buraya baktığımızda aa şifalanıyor ilişkimiz gibi. Bazıları için bu geçerli olabilir ama bazıları için de aslında biraz önce söylediğim gibi şu an burada izlediğiniz senaryo belki bu zamana kadar e, size şöyle bir yaklaşımda bulunmuş olabilir aklınızdaki kişi. Ya benim hiç umurumda değil o. O beni hiçbir şekilde korkutamaz, hiçbir şey yapamaz. Ben onu dinlemem, örnek veriyorum demiştir. Ama şu anki süreçte onu idare edebilmek adına onun sözünden çıkmıyordur. Ve siz şu an bunun farkına vardığınız bir süreçte olabilirsiniz bazılarınız. Bazılarınız için de bir şeyler daha da böyle iyileşmeye doğru gidiyor olabilir. Devam edelim. Şimdi yakın gelecekte üçlü durum ne olacak? Yaz, beşinci boyut, fareler, yargı, değnek dokuzu.
Ee, şimdi burada aslına bakarsanız ciddi şekilde içsel savaşmaya devam edecek bu iki taraf e, olarak geliyor. Yargı kartı bazı konularda mahkemeyle ilgili bir korkuları olabilir, ortak durumları olabilir. Nasıl? Şimdi maddi bir ortaklıkları vardır ya da e, tüm paraları ortaktır diyelim. Ya da bir taraf parayla ilgili bir şeyler yapıyordur. E, burada farkında olmadan, şimdi fareler kartı şeydir, hırsızlıktır ama hani burada hırsızlık yapılıyor gibi söylemiyorum. Şöyle düşünün, e, yavaş yavaş bir şeyleri alıp götürmektir. Hani fareler böyle küçük küçük götürür götürür, belli bir şeyden sonra insanlar fark edermiş ya eskiden. Çok şükür <laughs> şu an çok fazla böyle bir şeyle karşı karşıya kalmıyoruz ama umarım kalmıyorsunuzdur siz de. Ee, çocuklar ne kadar şey, geçen böyle bir durum e, oldu ve ben ben korkarım böyle şey hayvanlardan, özellikle hızlı giden hayvanlardan. Oğlum dedi ki, oğlum ne kadar güzeldi, neden böyle bir tepki verdin dedi. Çok güzel bir e, hayvan dedi. Hatta evimize alabiliriz dedi. Yolda gördük böyle. E, birçok sevgiyi geride, korkuyla herhalde sevgiyi geride bırakıyoruz. Hani sadece fareler için demiyorum ama yani genel olarak e, işte o D N A'mızda kayıtlı olan korkular, e, belki atalarımızdan gelen, kolektiften akan enerjiler vesaire vesaire. E, sevgiyi çok net unutturulmuşuz gibi bir durum var diyebiliriz. E, işte o yüzden korkulara çalışmak birçok alanımızı açabilir diye düşünüyorum. Açacak. Rabbimin izniyle. Şimdi gelirsek buraya geri. Şimdi fareler kartı. E, yani burada farkında olmadan az az gitmektir ama belli bir şeyden sonra aslında maddi kaybın çok yüksek olduğu durumlardan bahseder. Yani burada taraflar aslında e, bir taraf e, bunu her türlü yapıyor olabilir. İşte e, seyahate çıkmak istiyor olabilir, tatile çıkmak istiyor olabilir. E, işte şu an elinde kendine göre kullanabileceği bazı şeyler olduğu için işte kıyafet istiyor olabilir. İşte bilmem ne bilmem ne ya da kendine göre farklı bir harcama durumuna girmiş olabilir ya da e, maddi olarak bir şeyler çeviriyor olabilir yani kendine doğru. Yani bir hırsızlık var ama şimdi diyeceksiniz ki hani bu ortak para hırsızlık değil. Evet, hırsızlık değil aslında ama e, niyetin e, kötü olma durumu var diyeyim. O yüzden hırsızlık olarak adlandırıyorum. Yoksa e, bir ortak bir evlilik varsa özellikle kimin bence kimin çalıştığının çok önemi yoktur. Ki yıllarca hep çalışmış bir kadın olarak söyleyeyim bunu. Ee, hani şey içinde söylemiyorum, erkek çalışsın getirsin parayı kadın yesin vesaire gibi bir kafada değilim. Ee, ama ortak bir bütçe varsa aile olmak ortaklıktır. Ama aile olmak. Öyle daha hiçbir şey olmadan paraları akıtmak değil.
Bazen de tırnak içinde de aile bile olsanız karşınızdaki kişiyle de alakalıdır. <laughs> Dedim, devam edelim. Şimdi ben bunları nasıl söylemeyeyim? Şimdi devam edelim. Ee, şimdi buradaki enerji aslında kendi içlerinde öyle bir savaşın içerisindeler ki e, bir süre kendileriyle savaşacaklar. Yani çok fazla e, partner durumu için dinleyen arkadaşlarım burada e, partnerinizin, aklınızdaki kişinin size karşı çok fazla ilgi, alaka, göz, yani görüşmeniz devam ediyorsa, e, iletişiminiz devam ediyorsa çok fazla ilgi, alaka beklemeniz çok doğru olmayabilir. Yani doğru olmayabilir demeyeyim, bekleyebilirsiniz tabii ki. Karşılığını alamayabilirsiniz. Bu daha doğru oldu e, cümle olarak. E, daha çok kendi işlerindeki savaşla mücadele ettikleri bir sürecin içerisinde olacaklar. E, şey gibi hissettirdi. Birbirlerini bitirmeye odaklı bir enerjileri var. E, değnek dokuzlusu zaten yara almaktır, zaten yorulmaktır. Burada bu enerji daha da böyle artacak gibi görünüyor. Yakın gelecekte e, burada her türlü savaşı göreceksiniz gibi. Yolculuk kartı geldi. Çok sevdiğim kartlardan biridir. Ben şaman kart, yani tüm kartlarımı severim de şaman kartları benim için daha da bir özeldir. Şimdi yolculuk kartı ters geldiği için bize şifa mesajını veriyor ve size diyor ki yolculuk sizi çağırıyor ama zamanlaması erken. Gitmek istediğiniz yere dair hayalleriniz ve topladığınız kartpostallar dikkatinizi dağıtabilir ve kısmetinizi kaçırmanıza neden olabilir. Öncelikle diğer işler tamamlanmalıdır. Aksi takdirde hala hedefte takılı kalabilirsin. Yolculuğun amacının varılacak yer olmadığını unutmayın. Önemli olan yolculuk boyunca kime dönüşeceğinizdir. İçsel yolculuklarla diğer seyahatleri karıştırmayın dedi. Yani burada biraz daha bu alanın aslında yorumunu herkesin kendine bırakıyorum. Genel manada da. Ama benim burada en çok böyle hissettiğim şey, belki o kadar çok karşınızdaki insanlara odaklısınız ki kendi hayatınızdaki değiştirmeniz gereken şeyleri e, gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Bunu şey gibi düşünmeyin. E, özellikle kendini geliştirmeye ve hayatını her türlü değiştirmeye e, odaklı olduğunuz bir süreçte olabilirsiniz ama gözden kaçırdığınız bir şeyler olabilir. E, bunu söylüyor olabilir bize kartlar. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.